Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kinder Joy yumurtasını açıyoruz. Şimdi açalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu ben açmıştım şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Şöyle bir yumurtanın içinden çikolata çıkıyor. Burada oyuncak var. Oyuncağı açacağım ben, merak ediyorum çünkü. Şimdi şöyle açtım ve güzel bir şey çıksın. Umarım güzel bir şey çıkmıştır diyorum ve bakalım. Şöyle bir şey varmış. Değişik bir şey. Gösteriyorum. Şöyle bir şey. Şimdi ben bunu yapıyorum. Nasıl yapılıyormuş? İlk önce bununla bunu yapıyormuşuz. Şimdi şunu şöyle yapıyormuşuz. Şöyle oldu arkadaşlar. Sonra ne oluyormuş? Böyle. Şöyle uçuyormuş. Böyle bir şey çıktı. Biraz sonra da onu yiyeceğim. Ama tabii canınız çekmesin diye yanınızda yemeyeceğim. Sadece bir içindeki çikolatayı göstereceğim. Şöyle. Şöyle bir çikolatası var arkadaşlar. Ve bir dahaki videomuzda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik kapatıyorum. Bay bay.